Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evde yoğurt yapacağım. Kaymaklı, kalıp gibi yoğurt nasıl yapılır bütün detaylarını anlatacağım. Mayalama sürecini nasıl daha kısaltabiliriz? Yoğurdumuz iki hafta ekşimeden nasıl kalabilir? Bütün detaylarını videonun aşamalarında anlatacağım arkadaşlar. Yoğurdun kıvamı gözüküyor arkadaşlar. Tarifi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Buyurun hemen videomuzun yapma aşamasına geçelim hemen. Daha fazla bekletmeden sütümü ocağa aldım. Kapağını kapatmıyoruz arkadaşlar. Kaynayana kadar kapağı bu şekilde açık olacak. Sık sık karıştırarak buharın çıkmasını sağlıyoruz. Buharı kapağını kapatırsak buhar içinde kalıp yoğurdun sulamasını sağlıyor. Onun için kapağını kapatmıyoruz. Buharını çıkartarak istediğimiz kıvama getiriyoruz arkadaşlar yoğurdumuzu. Çok basit gibi gözükse de gerçekten büyük bir etkisi oluyor. Buhar çıkartması kesinlikle denemelisiniz. Sık sık karıştırıyoruz. Kaynamaya yakın sütümüz. Eğer videomu izliyorsan lütfen like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomla ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Sütümüz kaynamaya başladı arkadaşlar. Göstereyim size de. Sütümüzün köpüğünü alıyoruz. Daha güzel kaymak tutabilmesi için yoğurdumuzun. Sütümüz hazır. Köpüğünü aldık. Soğumasını bekliyoruz. Hemen soğuyan serçe parmağımızla kontrol ediyoruz arkadaşlar. Rahatlıkla içinde dayanabiliyorsa mayalamaya hazır demektir. Hemen bir yemek kaşığı, bir dört kilo dört litre sütümüz var arkadaşlar burada. Bir yemek kaşığı yoğurdumu, püf noktalarını anlatmıştım arkadaşlar. Hemen yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da toz şeker ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu hem mayalama sürecini kısa azaltacaktır, kısaltacak yani. Hem de ekşimesini önleyecek. iki hafta rahatlıkla tatlı yoğurt yiyebilirsiniz. Ekşimiyor. Yarım çay bardağı ılık suyla da mayamızı açıp Kaymağımızı kırmadan dikkatlice bu şekilde içine döküyoruz arkadaşlar. Dipteki kalan tuzu ve şekeri hemen hepsini sıyırıp içine dökmesini sağlıyoruz. Güzelce yavaşça karıştırarak kapağını kapatıyoruz. Isısını koruyabilecek kadar üstüne bir şeyler örtüyoruz hemen. Aynısı da kalabilecek bir şekilde ayarlamalısınız arkadaşlar. Böyle üstüne yeterlidir. iki saatten sonra sık sık kontrol edin arkadaşlar. Mutlaka olacaktır ama iki saat olduktan sonra mutlaka oluyor zaten. Yine de sık sık kontrol ederseniz daha iyi olacak. Üzerine böyle sıvı sulandıysa yoğurdumuz olmuş demektir arkadaşlar. Böyle sarı bir suyu görüyorsanız dolaba girmeye hazır arkadaşlar. Sütümüzü bir gece dinlendiriyoruz dolapta. Dinlenen yoğurdumuz işte gördüğünüz gibi hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.